Tarihin en pis görgü kuralı. Neden masa örtüsü ortak peçeteydi? Sofra adabının en temel kuralı, peçeteyi kucağına koy, yemeğin tadını çıkar ve ağzını kibarca sil. Peki ya size, lüks sofraların en büyük parçası olan masa örtüsünün ta kendisinin, bir zamanlar herkesin ortak kullandığı, pis mendil olduğunu söylesem? O zaman bugünün kurallarını unutun. Tarihte, özellikle Orta Çağ'da, yemek kültürü tamamen farklıydı. Çatal yoktu, parmaklar ön plandaydı ve hijyen anlayışı, eh, biraz farklıydı. on üçüncü ve on dördüncü yüzyıllarda, zengin evlerinde ve şatolarda masa örtüsü bir zorunluluktu. Ancak bu örtü, sadece ahşap masayı korumak için değildi. Masa örtüsü, aynı zamanda sofra sakinlerinin ellerini ve ağızlarını silmeleri için tasarlanmış ortak bir peçeteydi. Yemeği parmaklarınızla yerken oluşan yağı, kırıntıyı ve sosları, en yakınınızdaki bembeyaz örtünün kenarına silmek, o dönemin görgü kuralıydı. Ne kadar iğrenç gelse de, bu pahalı, ince keten kumaşlar aynı zamanda statü simgesiydi. Masa örtüsü ne kadar büyük ve gösterişliyse, ev sahibi o kadar zengindi. Ve evet, tüm bu ihtişam, yemeğinizi sildiğiniz ortak bir kumaşın üzerindeydi. Sofra adabı yavaş yavaş değişmeye başladı. İnsanlar, devasa örtü yerine, masanın kenarına asılan veya hizmetlinin taşıdığı daha küçük bez parçalarını kullanmaya başladı. İşte bu küçük kumaş parçaları, bugünkü peçetelerimizin atasıydı. Asıl devrim, çatalın yaygınlaşmasıyla yaşandı. Çatal, yemeği parmaklarla yeme zorunluluğunu ortadan kaldırarak sofraları daha temiz hale getirdi. Bu da masa örtüsünün, ortak bir temizlik aracı olma görevini sonlandırdı. Rönesans döneminde ve sonrasında, nezaket kuralları, etiket, önem kazandı. Artık her misafirin kendi peçetesi vardı ve onu nasıl kullanacağı bile kurala bağlanmıştı. Masa örtüsünü kullanmak ise hızla görgüsüzlük alameti haline geldi. Bugün masa örtüsü, masamızın temizliğinden çok, şıklığını ve dekorasyonunu temsil ediyor. Ama bir dahaki sefere bir ziyafette oturduğunuzda, o bembeyaz, tertemiz örtüye bakın ve düşünün, atalarınız onu tam olarak ne için kullanırdı? Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.